Arkadaşlar, aklınızı inanamayacağınız bir olayla karşınızdayım. Supercell böyle bir hatayı nasıl yapar? Hiçbir fikrim yok. Umarım sizler de bundan faydalanırsınız. Hemen hızlı bir şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum sizlere. Ben sabah ilk taşlar geldiğinde hatta kısa bir tane video çekmiştim. 4 hesabımdan da 20'şer taş toplamıştım. Ve benim 23 taşım olmuştu. Şimdi canlı yayına girmek için hesabıma giriş yaptım tabletten. Bir de ne göreyim? Dükkana tekrardan 20 taş daha gelmiş. Sizler de hemen bunu yapın. Belki de büyük bir hatadır. Topladıktan sonra tekrar geliyordur. Bilmiyorum. Oyuna gir çık yapın. Şu an bende oldu. Yani yüzümle girdim. Hani bir clickbait bir şey olmasın diye. Bana inanmanız gerekiyor. Yani böyle bir durum için zaten 23 taşım var. Size bir 20 taş daha. Şu anda hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Aga çok iyi. Peki bir şey soracağım. Acaba diğer hesabıma da geldim şu an. Mesela tabletteki diğer hesabı hızlı bir şekilde gireyim bir şöyle. Yani Supercell böyle bir hatayı nasıl yapar? Vallahi buraya gelmemiş arkadaşlar. Sadece benim o hesabı olmuş o. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Böyle bir olay yok. 40 taş bedava. Severiz.